Ben sana kürk alamam doğrusu. Güzel bileklerine bilezik alamam. Bir kap yemek, bir elbise, öyle bir tat var ki fakirliğimizde. Başka hiçbir yerde bulamam. Sokağımız Arnavut kaldırımı. Evimiz ahşap iki oda. Daha iyisi olabilirdi ya. Şükür buna da. Ama Hamdi Beylere bakma sen. Tencere maltızda, fasulye tencerede, çocuklar kapının önünde oynuyor mu? Ona bak sen. Perdemiz kadife olmalıydı. Basma da güzel olur sevince. Biliyorsun ancak boğazımıza olmuyor ha deyince. Kim bilir bir gün belki adam sen de aldırma. Bunlar düşünmeye değmez. Hem hayat dediğin nedir ki?